Biliyorsunuz Türkiye'nin son günlerde sıkça ilgilendiği bir mesele 50+1 meselesi. Ve şöyle hemen hızlıca bir hatırlatma yapayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya ziyaretinde biliyorsunuz sonrasında uçakta bir röportaj vermişti. Uçak gazetecileri ya da uçakta konuk edilen gazetecilerin sorularını yanıtlamıştı. Orada şöyle bir çıkış yaptı. 50+1 meselesinde aslında bir vazgeçiş belirtisi gösterdi diyebiliriz. Fakat bu fotoğraf bugünden neden? Cezayir dönüşünden yine malumunuz uçaktaki kişiler değişti ama uçak gazetecilerinin aslında tavrı değişmedi şu şekilde. Bildiğimiz kadarıyla tabii Mehmet Bey, Hakan Bey, Sen Bey daha iyi bilir. Hani sorular belli, sorulacaklar belli diye duyuyoruz açıkçası. Fakat bu kadar önemli bir mesele Türkiye'yi dalgalandırırken, işte Bahçeli çok enteresan çıkışlar yapmışken, hemen hemen her kanalda bunlar konuşulurken Cezayir dönüşü uçak gazetecileri birçok şeyi sordu ama 50+1'i, 50+1 ile ilgili çıkışları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sormadı. Bu da bugünün dikkat çeken bir durum olarak medyaya yansıdı. Geçelim konumuza. Hem bunu sorarak başlayacağım. Yani neden sormadılar, bilerek mi üstünü kapattılar diyeceğim. Hem de Erdoğan acaba 50+1'den vazgeçmiş gibi mi yapıyormuş gibi mi yapıyor, yoksa gerçekten mi vazgeçti? Çünkü enteresan iddialar, okumalar, kulisler var. Birazdan açacağım onları da ama siz de başlayalım Mehmet Bey.
Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gündem değiştirmeyi çok iyi biliyor. Anayasa tartışması, Yargıtay tartışması bir kenara itildi. Filistin-İsrail meselesi işte yarın saat 10'dan itibaren başlayacak. O biraz duraksadı. Bunun olacağını da biliyordu. Bunun gibi işte zam, zulüm, cezaevlerinde olan olaylar, gazetecilerin girmesi, yok pahalılık, enflasyon şu kadar, yarın faiz kararı açıklanacak, 35, 37,5 mu olacak, 40 mı olacak tartışması. Bunun gibi şeylerin hepsinin üstünü süngerle örtüp 50+1'i getirdi. Herkes bunu tartışmaya başladı. Dün grup toplantısında Özgür Özel, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, HDP grubunda buna cevap verildi. Bugün Meral Akşener, Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu ve Saadet Partisi.
Evet, onları tek tek geçeceğim.
Onlar konuştu.
Temel Karamollaoğlu.
Hı hı.
Erdoğan bekledi. Bunlar ne diyecek, ne cevap verecekler, bunu bekledi.
Ama cevap vermedi.
<clears throat> Ama hayır, ama bak bunu bekledi.
Ya da sormadılar.
Bunu beklemeden önce de gazetecilere cız. Zaten siz bizim çocuklarımızsınız. Bırakın bir ne diyecekler bakalım, ama özellikle Bahçeli'yi merak ediyordu tabii. Cız, bu soru sorulmayacak. Zaten bu sorular soruluyor mu sorulmuyor mu bilmiyoruz. Çünkü bunların kaydı yok. Mikrofonu tutarsın, kamerayı koyarsın, gazeteci soruyu sorar. Sonra Cumhurbaşkanı cevap verir, videoyu yayınlarsın.
İşte hep şu fotoğraf var. Değil mi?
Bunların hiçbir zaman videosu yayınlanmadı. Hep bir fotoğraf konuldu ve matbu bir kağıt geldi. Matbu bir kağıt. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı deşifre ettiği söyleniyor.
Hı hı.
Çok sıkıştığı zaman bir sefer söylediler sadece. Deşifre edilerek gazetecilere gönderiliyor denildi. Yani gazeteci kendisi, bir teyp var mı masada? Bir tane teyp var mı? Bir tane kayıt cihazı var mı? Bir tane kamera var mı?
Fotoğraf makinesi var, telefon var, evet.
Bunların hepsine şey gönderiliyor. Bu kayıtlar. Bu kayıtlar üzerinden de herkese eşit gidiyor. Bir okuyorsun, Anka'daki haber aynı, İHA'daki haber aynı, AA'daki haber aynı, DHA'daki haber aynı, gazetelerdeki haber aynı, internet sitelerdeki haber aynı. Ya bir cümlede, yani bir kelimesini atlamadınız mı bir cümlede deşifre ederken? Ey gazeteciler, yok böyle bir şey. Yani daha şunu demek istiyorum. Bir soru sorulamıyor zaten Cumhurbaşkanı'na. Bu sorular önceden yazılmış, şu soruyu sen sormuş oluyorsun, bu soruyu sen sormuş oluyorsun deniliyor.
Hı hı.
Demek ki, çünkü hiçbirinin ses kaydı olmadığına göre ve bütün her yerde de aynı cümleler, aynı kelimelerle yer aldığına göre bu başka bir şey, başka bir anlama gelemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Cumhurbaşkanı eğer 50+1 konusunda bütün muhalefetin, bütün çevrelerin ne söyleyeceğini dinleyip ona göre cevap verecek demek ki. Dolayısıyla böyle bir soru ne sorulmuş oluyor, ne böyle bir soru gündeme gelmiş oluyor. Eğer gazeteciler sormak istiyorsa en kötü gazeteci bile bunu sorar. En kötüsü bile bunu sorar. Demek ki soru sorulamıyor.
Gazetecilerin aklına gelmemiş olamaz herhalde. Gündem konusu, gündemi takip ediyorlar.
Mümkün mü ya? Mümkün mü? Orada o kadar gazeteci var. En azından şöyle sorar. Sayın Cumhurbaşkanım, o kadar haklı bir çıkış yaptınız ki, o kadar doğru bir tespitte bulundunuz ki 50+1'den artık vazgeçilmesi gerekir. Öyle değil mi Sayın Cumhurbaşkanım diye de sorar. Yani en azından böyle de sorar. Ama hiç 50+1'in sorulması istenmiyor. Zaten soru da sorulmuyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı da istediği gibi Deşifre ettirip herkese yolluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Cumhurbaşkanının burada konuştuğu iki tane nokta vardı. Bir, İsrail-Filistin meselesi, Türkiye'nin şahlanmış görüşleri.
Evet.
Ya Türkiye davet bile edilmedi. O konuya gelince ayrıca konuşacağım.
Bir de TL'ydi galiba değil mi? TL'deki değer kaybı.
Hı hı.
İkincisi de Türkiye'de Türk lirası değer kaybetmiyormuş. Tam tersi alınan önlemlerle şahlanacakmış.
Artık bitmiş, evet.
Şahlanması bekleniyormuş. İki tane konuya, üçüncü bir konu yok. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay yok. Yani aklına gelebilecek hiçbir konu yok. Çünkü yazılıp verilmiş. Bu kadar.
Hı hı.
Başka hiçbir anlam çıkaramadım. İki tane konu dediğin gibi.
Evet.
İsrail-Filistin, TL şahlanacakmış yakında. Çok ciddi tedbirler almış Türkiye.
İnşallah.
Tabii hepimiz bekleriz şahlansa.
Peki.
Bizde dolar yok ki yeşil.
Peki şimdi tabii bu görüntü üzerinden bir yandan okumalar da yapıyoruz. Hakan Bey'e geçerken şöyle bir mesela yorum da dile getireyim. Aynı görüntü ve başlığımızda devam ederken yani deniliyor ki aslında belli ki Erdoğan MHP'yi elde tutmak için yapmak zorunda kaldığı görevlerinden ya da işte verdiği demeçlerinden biraz sıkıldı, biraz bıktı ve hali hazırda görev süresinin belki de bitmesine, yani yeni bir cumhurbaşkanlığı seçimine tamam 5 sene var diyoruz ama onlara göre biraz daha az varken küçük bir yoklama yapıyor, yorumları da yapılıyor. Haliyle kimileri dedi ki işte MHP'yi bazı gazetecilerin yorumları o şekilde sırtında taşımaktan yoruldu. Kimileri dedi MHP'den, Bahçeli'den sıkıldı. Öyle bir şey var mı sizce bu 50+1 çıkışında? Yani Erdoğan hem bu parçalı ittifaktan, DSP'siydi, Yeniden Refah'ydı, Hüdapar'ıydı, hem de Bahçeli'den yoruldu mu, sıkıldı mı, bıktı mı? Bir diğer neden bu mu?
Yani burada gazetecilerin, uçak gazetecilerin sorması gereken soru, siz bir top attınız ortaya 50+1'den. Bahçeli de böyle bir laf dedi. Bahçeli'nin bu sizin görüşleriniz üzerine 50+1 ile ilgili yaptığı çekimser, hani çok destek vermeyici açıklamaları ne diyorsunuz diye sorulması lazım. Doğru mu Mehmet?
Tabii.
Gazetecinin birinci soru bu olması lazım.
Ya en kötü gazeteci bile sorar.
En kötü gazeteci bile sorar. O sorunun yanıtı yok. Bu çok enteresan. Belki off the record konuştu. Orada iletişim başkanı falan da var. Bunu şimdilik dedi yazmayın dedi.
O da olabilir, doğru.
Yani büyük olasılık o var. Muhakkak bir sormuşlardır da bunu yazmayın demişlerdir vesaire.
Sormamış da olabilirler ama.
Yol haritasını anlatmıştır. Off the record.
Anlatmış. Şimdi bu 50+1 işini yaklaşık 4-5 yıl oldu. Eski meclis başkanı Şentop'tu değil mi?
Evet.
Evet.
Şentop gündeme getirmişti. O zaman da çok konuşulmamıştı.
Mustafa Şentop.
Benim çok dikkatimi çekmişti. Yani bu 50+1 işi yanlış. Salt çoğunlukla bu iş olmalı demişti. 5 yılın sonunda oraya gelindi. Neden? <clears throat> Son seçimde deyim yerindeyse Erdoğan kıvrandı. <clears throat> Birinci turda kazanamadı. Herkes bunu MHP'ye yoruyor ama ben ilk günden itibaren Erdoğan'ın kendine Hüdapar'ın, Yeniden Refah'ın, hatta özellikle DSP'nin ayağına gitmeyi yarım puanlar için bir türlü gururuna yedirememesi olarak yorumluyorum. Nitekim bugün Davutoğlu'nun da açıklamaları var. Bence Davutoğlu onu ciddi tanıyor. Hem başbakanlık danışmanı olarak hem dışişleri hem başbakan olarak da çok yoğun çalıştığı için kibirden bahsetmiş, gene o onu ısrarla söylüyor. Davutoğlu da biraz kibirlidir ama kibirli kibirin <laughs> halinden anlar. Erdoğan'dan da en iyi o anlıyor herhalde. Yani o küçük partileri niye bunların eline ayağına düştük? Asıl kaygı o. Yoksa şu anda Türkiye'nin gidişatında olay şu. MHP'den kurtulma olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü yani AKP artık biriyle ittifak yapmak zorunda. O %40'ları 50'leri gördüğü zamanlar geldi, geçti. Yani artık çeyrek asırı tamamlamaya doğru gidiyor. Onlar bitti. CHP de biriyle yapmalı. Yani bu düzende kolay kolay yepyeni %40'lar 50'ler alacak bir parti ortaya çıkmazsa bir herhangi olağanüstü koşullarda AKP'nin ortaya çıkış koşulları biraz ona benziyordu. Onda bile %30 küsürlerle 33'lerle falan iktidar olmuştu. Yani MHP derdinin MHP olduğunu zannetmiyorum. Erdoğan'ın ben bir daha Cumhurbaşkanlığı aday olacağını da zannetmiyorum aslında. Yani biz biraz konuşuyoruz ama AYM işte anayasa değişikliğiyle 50+1 aşağı indirecek, kendini üçüncü kez, dördüncü kez sonsuz seçilme hakkı tanıyacak vesaire vesaire gibi şeyler konuşuyoruz ama ben Erdoğan'da çok yorulduğunu ve artık yerine bir şekilde belki damadı bulacak, bir şey bulacak, onu yapacağını, uzaktan yönetmeyi deneyeceğini düşünüyorum. Tıpkı yani Özal'ın köşke çıktığında o zaman başbakanlık sistemi kuvvetliydi. Akbulut'la ülkeyi yöneteceğini sanması gibi Erdoğan da ondan sonra o şekilde, evet, Tansu'yla olduğunu düşünmesi gibi.
Demirel'in de
Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani burada MHP'den şeylik yok. MHP'li de Erdoğan'ın işi bitti aslında. Yani bundan sonra da çok fazla işi yok. Mecliste de çok fazla işi yok. Yani anayasa değişikliği içinde, şu içinde, bu içinde çok fazla değişiklik yok. Bu öyle bir sistem ki astım astık, kestiğim kestik, Cumhurbaşkanlığı yetkilileriyle her şeyi yapıyorsun. En son yaptıkları zaten anayasayı bile tanımamak. Neredeyse Anayasa Mahkemesi üyelerini hapse atacaklar. Yani anayasayı bile istediği gibi tağyir, ılga her şey yapılabiliyor. Böyle bir sistemdeyiz. MHP ile de işi bitti. Artık belki de benden sonra tufan diyeceği bir başka noktaya geldi. MHP'nin yerine İYİ Parti mi gelir ileride, başka bir şey mi olur, CHP'de mi?
Ama Erdoğan'ın derdi MHP değil.
Yok, ben olduğunu düşünmüyorum artık.
Bu çıkıştaki nedeni.
Çünkü artık bu son kez hepsine ihtiyacı vardı. O küçük partilerden kurtulmayı çok fazla düşündü. Sonuçta şimdi bakınca biraz yaş zamanları da geliyor. Yani CHP'de de böyle bir değişim yaşandı. Bahçeli de eninde sonunda yani Bir şekilde bir 5 yıl sonra Bahçeli'nin de olması artık MHP'nin başında falan çok zor. Erdoğan'ın da olması çok zor. Yani bakınca hayat biraz yaşam da onları zorluyor. Biz şimdi bakınca böyle sanki hep kalacakmış, bugünkü düzen hep gidecekmiş sanıyoruz ama yani AKP'nin de artık bundan sonra kalması, bambaşka dengeler falan olacak. Ben MHP ile ilgili olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Onu da çok fazla üzmek istemiyor. Bir de öyle bir sistemdeyiz ki biz yani çok fazla Erdoğan'ın sürekli gündem belirlediğine falan inanıyoruz. Mehmet de az önce onu söyledi. Ben onu düşünmüyorum. Öyle bir tek adam sistemi var ki ağzına gak çıksa o hemen bir konuşuluyor. Yani karga karga gak dedi, şu bilmem neye bak dedi gibi. Ne varsa acaba ne demek istedi? Hikmetinden sualler aranıyor. Biraz da böyle bir şeye girdik. Erdoğan da şaşırıyordur bence bazı şey. Bir konu bir soruluyor, bir laf ediyor. Onu sabahleyin kalkıp da biz bunu atalım ortaya demediği lafların bile bir anda ne kadar büyüdüğünü falan görüp şaşırıyordur diye düşünüyorum. Yani sonuçta ben Erdoğan'ın da çok fazla artık Türkiye'yi hakim olarak yönetebildiğini de yani düşünmüyorum. Tabii ki belli measure konularda çok fazla müdahaleleri vardır. Şudur, budur, mudur ama her konuya hakim olacak şeyden de artık çıktı. Yani hakikaten çıktı.
Çok yoğun çalışıyor zaten.
Erdoğan'ın adına da birileri bir şeyler de yapıyor olabilir falan.
Hı hı.
Ama ben MHP'den, ittifaktan ihtiyacı kalmadı ki, ne olsun. Hadi MHP'li ittifakı bitti bugün. Mehmet, Sami söyleyin. Ne olur? İpler koptu, ne olur? 50+1'den koptu.